Bu videoda Starcom'un grafik çizim tabletini inceleyelim. Model numarası gc-422. Windows ve Mac ile uyumlu olarak çalıştığını görüyoruz. Teknik özelliklerine bakarsak 600 mAh bataryası ile 25 saat kullanım imkanı sunuyormuş. Kalemin boyutu 13 cm ve basınç özellikli dijital kalemmiş. Tablet boyutu 20 cm 14 cm. Kablolu kablosuz Bluetooth 2.4 GHz wireless ile çalışabiliyor. Hong Kong'da üretildiğini görüyoruz. İçeriğine bakalım. Evet. A5 kağıdı boyutlarında. Yüzeyi birazcık pürüzlü. Noktalarla işaretli alan tabletin aktif kullanım alanı. Sol tarafta 5 adet makro tuşları var. İstediğiniz klavyede mouse tuşlarını atayabilirsiniz. Burada kalem tutucusu var. Kalemin üzerinde şarj girişi var. Micro USB şarj girişi. 2 adet tuşu var. Tablet BİM'in tema rengi olan kırmızı renkte geliyor. Yine üzerinde micro USB şarj girişi var. Garanti belgesi. Eski şehir haritalarına benzer bir kullanım kılavuzu. Micro USB kablosu. Wireless kablosuz alıcısı. Halka şeklinde cımbız, yedek uçları söküp takma aparatı ve yedek uçları. Sürücüsünü tony2myvsoundcloud.com'dan indirebilirsiniz. Kurulumu da oldukça basit. Next diyerek kuruyorsunuz. Sonra bilgisayarı yeniden başlatıyorsunuz. Daha sonra cihazınızı bilgisayara bağlıyorsunuz. Programı açtığımızda sol tarafta makro atama tuşlarını görüyoruz. İstediğiniz klavye mouse tuşunu buradan atayabiliyorsunuz. Aynı şekilde kalemin tuşlarına da atama yapabiliyorsunuz. Burada kalemin basınç göstergesi var. Burada kalemin dokunma hissi var. Yumuşak sert şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Burada basınç mesafesi var. Çalışma alanına geldiğimizde hangi ekranda kullanılacağını seçiyorsunuz. Sol taraftan tableti hangi konumda, yatay mı, dikey mi, ters mi kullanacağınızı seçiyorsunuz. Sağ taraftan ekran gövde, ekran tablet oranını ayarlıyorsunuz. Uygulaması bu şekilde arkadaşlar.
Denemek için bir PDF dosyası açtım. Bu arada tabletin öne çıkan özelliklerinden bahsedeyim. Kablolu kablosuz çalışması çok iyi. Gerçekten kullanım kolaylığı sağlıyor. Kısa yol tuşları, makro tuşları, atamaları iyi. İstediğiniz programlara uyarlayıp kullanabiliyorsunuz. Kalemin basınç duyarlılığı iyi. Hafif dokunuşlarda çok beğenmesem de genel olarak iyi diyebilirim. Dokunma yüzeyinin pürüzlü olması kimine göre iyidir, kimine göre kötüdür. Peki kimler için iyi bu tablet, kimler kullanabilir? Bence öğretmenler, öğrenciler, uzaktan eğitim verenler, görenler, sınava hazırlananlar, PDF üzerinden, bilgisayar üzerinden ders çalışanlar, yani not tutmak için, yansıtmak için kullanabilirler. Peki kimler için kötü derseniz, profesyonel olarak çizim, tasarım yapanlar için yetersiz gelecektir. Şu anda bir çizim programıyla test etmiyorum çünkü henüz elim alışmadığı için gerçeği yansıtmayacaktır pek. Yani 229 TL giriş seviyesi bir ürüne göre fiyatı oldukça makul diyebilirim. Son olarak o suyla test edip videoyu bitireceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.